Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem makyaj yapıyoruz hem de yüz bakımı yapıyoruz. İlk olarak arkadaşlar bize böyle bir ıslak mendil, böyle bir şey, böyle bir sticker, bir de böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bir toka lazım. O zaman arkadaşlar bunları böyle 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 ıslak mendilimi yüzüme sürüyorum. Çok sürmüyorum arkadaşlar. Azıcık sürüyorum. Tamam. Şimdi bunlardan alıyorum ve ufakçacık süslüyorum kendimi birazcık. Büyük küçük gibi mi gitsem acaba? <gasps> Çok iyi fikrim geldi arkadaşlar aklıma. Umarım yapabilirim. Aa, çıkmıyor. Aa, çıkmıyor. Çıktı. Bunu arkadaşlar buradan alacağım. Çok mantıklı bence. Burada ya şu an arkadaşlar böyle gidecek. Şimdi ortaya geçelim. Orta alanı dedim de birazcık bunu böyle yaklaştırmamız lazım. Bakın. Şimdi buradan boy küçüğünü alalım bunu. Bir tane daha mini var bu arada arkadaşlar bunu. Arkadaşlar şimdi size bakıyorum ya. O yüzden tam oturtamayabilirim. Çıktı. Evet. Bu şekilde taktım. Şimdi bunu da aynı şekilde takalım. Çıkmıyor ya. Çok enteresan. Hı. Tam kaşımın hizasından. Tam böyle. Bu da öyleydi. O yüzden bunu da öyle yapıyorum. Hemen böyle yapıyorum. Buraya takıyorum. Bunu alıyorum. Hemen buraya takıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bunu buraya bu şekilde takıyorum. Bakın. Çok tatlı oldu. Şimdi arkadaşlar bir de şuraya da ben bir şey koymak istiyorum. Burnuma koyacağım bu sefer. Tam burnuma koyacağım. Bunda. Bakın nasıl olacak. Çok tatlı oldu. Bu böyle kalsın. Ya dur, bu böyle kalmasın. Bunlar tam burada kalsın. Böyle muhteşem oldu. Evet, böyle harika oldu. Dur, bunun yapışkanı burada kalmış.
Şimdi arkadaşlar bazılarının yapışkanı çok gıcık oldukları için orada kalıyor ya. Bunda da öyle olmuştur. Aynı hizada olması için. Evet. Çok tatlı oldu. Şimdi tam böyle şeymiş gibi tam şuraya da bunlardan kayarsak çok tatlı oldu. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bana abone olmayı ve kanalıma like atmayı unutmayın. Sizi çok severim. Bay bay.